Merhaba. Human Relationships. Dört fiil daha öğreniyoruz. Şimdi ondan önce bir sözcük öğrenmemiz lazım. People, person. Hocam bu ne? What is this? Person kişi, people kişiler, halk ya da person'ın çoğulu işte birçok anlamı var. People person, dost yani humanist, cana yakın, sosyal anlamları taşıyor. Başlıyoruz. Get on well with someone. Biriyle iyi geçinmek. Berke is a people person. Berke çok cana yakın biri. So he gets on well with everybody. Bu yüzden herkesle çok iyi geçinir diyebiliriz.
I'm a people person.
Aynı anlama gelen get along well with someone. Birisiyle yine iyi geçinmek, yıldızı barışmak. We must get along with our coworkers. İş arkadaşlarımızla iyi geçinmeliyiz.
You get along with everyone.
Hit it off with someone. Bu biraz farklı, birdenbire kanı kaynamak tanıştığı birine. I worked with her for 3 years. Onunla 3 yıl çalıştım but I never hit it off with her. Ama asla ona kanım kaynamadı.
We didn't hit it off.
Evet, go back years, uzun yıllara dayanmak. Ne? İlişki ya da arkadaşlık. Cümlede daha iyi anlayacağız. Our relationship goes back 20 years. İlişkimiz 20 yıla dayanıyor. 20 yıldır ilişkimiz var. Ya da our friendship goes back years. Uzun yıllardır arkadaşız diyebiliriz.
A story that goes back over 100 years.
Evet, bakın tarihçi Herodot arkadaşlığı nasıl tanımlamış. Of all possessions, bütün sahip olduklarımız içinde a friend is the most precious. Yani bir arkadaş en değerlisidir. Ama Amerikalı şair, şarkıcı ve bestekar Jim Morrison benlik tanımlamış. A friend is someone who gives you total freedom to be yourself. Bir arkadaş sizin kendiniz olabilmeniz için size tam özgürlük tanıyan kişidir demiş.